Öncelikle e, ülkemiz için önemli bir katma değer noktasında bulunan Türkiye Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin Kahramankazan'daki tesislerine yapılan menfur saldırıyı, e, terör saldırısını şiddetle kınıyoruz. E, oradaki e, şehadete eren aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailesine ve yüce Türk milletine sabırlar diliyoruz. Yaralı olan e, oradaki personelimize de Rabbimden acil şifalar diliyoruz. E, Ankara'nın göbeğinde e, ortasında bu gibi menfur olayların yaşanması da bize ciddi bir endişe ve düşündürücü bir nokta veriyor. Ama bunun yapısal olarak baktığımızda ülkenin sadece e, terör noktasında değil, eğitimden sağlığa, tarımdan e, yargıya, e, işte bu teknolojik dolandırıcılıklardan, e, kara para aklamalardan, e, kadın aile şiddetine kadar uzanan bir yapıda ciddi bir aymazlık içerisinde liyakatsizce e, her geçen gün e, toplumun sinir uçlarına dokunur şekilde gitmesi de bizi e, derinden yaralıyor. Ve maalesef e, biz bunları konuşmamız gerekirken e, ülkedeki gündem her daim olduğu gibi kayıkçı kavgası üzerinden devam ediyor. İYİ Parti ailesi olarak bu da bizleri derinden yaralamakta. Çünkü e, şöyle bir gerçek var. Maalesef bir Ekim'de yasama yargı yürütme faaliyetleri başladığı noktada e, mecliste bir tokalaşmayla gelişen bir tablo. Ulusal medyada da farklı farklı dillendirmeler, seslendirmeler getirilerek e, grup toplantılarında e, siyasi parti genel başkanlarının terör örgütü liderine kürsüye davet etmesine kadar aymazlıkla uzandığını görüp gözlemledik. Bu gerçekten e, aziz Türk milletinin kabul edebileceği bir nokta değildir. İYİ Parti olarak Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu'nun öncülüğünde biz her daim şunu söylüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisimiz bize kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz Türk milletine e, emanet ettiği bir yerdir. Burada terör örgütüyle mücadele edilir, müzakere edilemez. Biz bunun örneklerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde yirmi iki yıllık A K P hükümetinin gerçekleştirmiş olduğu noktalarda biz bu iyi niyetlerin sergilendiği tavırları ve ortaya çıkan sonuçları net olarak yaşadık. Bunlara örnek verecek olursak da Habur'da yaşanan o çadır mahkemelerinde Atatürk'ün oradan indirilmesi, ay yıldızlı bayrağımızın oradan indirilerek teröristlerin e, usulen yargılanarak serbest bırakılması noktası, akil adamların şehirleri gezdirilerek insanlara farklı noktalar sunularak devam etmesi, Diyarbakır'da birçok şehadete eren şehit verdiğimiz Hendek olayları, bu ve buna benzeri dizelerle e, çözüm adı altında, açılım adı altında, Oslo görüşmeleri noktalarında vesairelerde falan biz bunları yaşadık.
Böyle bir tabloda terörle mücadele edilir, terörle müzakere edilmez. Terörle mücadele edilir çünkü bunların biri değil bin tanesi de varsa bin tanesi de bizim gözümüzde, bizim söylemimizde Yezididir, Yezid'dir. Bunların hiçbiriyle masaya oturup bir anlaşma, bir pazarlık, bir söylem geliştirilemez. Biz İYİ Parti olarak bunu söylüyoruz. Türk milleti bu durumdan çok sıkıldı. Ama bunun arkasında gizlenen durumun da dediğim gibi ekonomide, sağlıkta, tarımda, yargıda, aile içi şiddette, kadın cinayetlerinde, ülkenin içerisindeki sayamadığımız birçok sorunun gizlenmesi noktasında e, kayıkçı kavgasıyla beraber sürdürülen bir yapı olduğunu görüyoruz. Allah milletimize sabırlar versin. E, zor günlerden, zor süreçlerden geçiyoruz. İtidalli olmamız gerekiyor. Aklı selim davranmamız gerekiyor. Bu millet ayrılmaz parçasıyla bizim için bir bütündür her zaman diyoruz. Ve e, bugünlerde çok sık kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim. Bizim ülkemizde bir Kürt sorunumuz, Kürt meselemiz yoktur. Kürtlerin hepsi bizim kardeşimizdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kars'ta da şu an yazılı olarak duruyor. Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı bir ırkın evlatları hepsi aynı bir cevherin damarlarıdır diyor kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Buradan da şunu benimsememiz gerekiyor. Türk olmak değil, ne mutlu Türk'üm diyebilmek bizim için önemli bir değerdir. Anayasamızın ilk dört maddesinde de zaten hani değiştirilemez ve tartışılamaz noktasında geçerli yapı bu. Ne mutlu Türk'üm diyene sözünden de biz bunu anlıyoruz. Fakat bu mevcut iktidarın her zaman dediği gibi şu olay oldu dış güçler, bu olay oldu dış güçlere bağlaması, dış güçlerin ekmeğine şu an bu yapılanlarla yağ sürmeleri durumuna geliyor. Bu ve bunun gibi e, durumlarda o kadar şehit verdiğimiz, yetmiş yedide başlayan lanet terörün seksen yedide hızlanarak hemen hemen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaşayan her ailenin her ocağında bir şehit kanının olduğu yapıda e, kalkıp da bugün terör örgütlerine bu şekilde bir müzakere çağrısı yapanları da esefle, şiddetle kınıyoruz. Bu aymazlıktan bir an önce kendilerini dönüp aziz Türk milletine bağlılıklarını, mücadele sürecini devam ettireceklerini açıklamalarını bekliyoruz. Ve şöyle bir tablo, şöyle bir durumda var. E, düne kadar iki bin yirmi üçte yaşadığımız seçimlerde Cumhur İttifakı'nın bileşenleri bizim desteklediğimiz aday Cumhurbaşkanlığını kazandığı süreçte bu terör örgütü Cani'nin serbest kalacağını söylem geliştiriyorlardı. Bugün kendileri Gazi Meclisimize davet ediyorlar. Bu aymazlıktan bir an önce kendilerinin dönmelerini, e, Ve bu süreçte millete hizmet ederken terörle de sonuna kadar mücadele etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bizim en önemli kurumumuz Türk Silahlı Kuvvetlerimizdir. Dünyada en güçlü yapı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk Silahlı Kuvvetleri ordusu ve e, kolluk kuvvetleridir. Polisimiz de askerimiz de aynı şekilde. Böyle bir yapımız varken bizim kalkıp da terörle mücadele edeceğimiz bir durum yok. Bu kadar şehit vermişken bu kadar şehidin kanlarının hesabında gerekirse e, onların başını ezerek de gerçekleştirebiliriz, yapabiliriz diyorum. Tekrar yani bizim için, ülkemiz için çok çok önemli kazanımları olan bir yapıya böyle aymazca saldırı gerçekleştiren terör örgütünde şiddetle kınıyor ve başını, kökünü sonuna kadar ezeceğimizi, kurutacağımızı yüce milletimizin şüphesi olmamasını e, belirterek e, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.